Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Benim adım Alina. Ben İngilizce ve Rusça öğretmeniyim.
Peki, ne zamandır bu işi yapıyorsunuz?
Bu işi on yıldan fazla yapıyorum.
Peki mesleğinizi seviyor musunuz?
Mesleğimi çok seviyorum. Zaten bu mesleği sevmeyerek bir insan yapamaz.
Mesleğinizin en iyi ve en kötü yanları nelerdir?
Öncelikle en iyi taraflarından başlayalım. Ee, yabancı dil e, öğrenen öğrenci kesinlikle bu hayatta fark yaratabilir. Çünkü e, güncel dünyamızda yabancı diller e, iyice popüler oldu ve bence artık her iş yerinde gereken bir şeydir. Fakat öğrencilere bunu şimdi anlatabilmek biraz zor olabiliyor. O yüzden e, motivasyonu sağlamak da aynı zamanda zor olabiliyor. Öğrenciler kendini genelde yetersiz buluyorlar. Çünkü e, dil öğrenmek bir yetenek diye düşünceyle, düşünceye inanıyorlar. Aslında bence dil öğrenmek bir yetenek değil, sadece çaba sarf etmek ve e, keşke bunu herkese anlatabilsek.
Peki, bu mesleği yaparken iş bırakacak kadar zorlandığınız oldu mu?
Aslında hiç böyle bir durum yaşamadım. Ee, yani her türlü öğrencilere e, bazen dediğim önceki e, soruya cevap verirken söylediğim gibi bazı öğrencilere ulaşabilmek zor oluyor. Ama er ya da geç e, öğretmen olarak bence biz anahtarları bulabiliyoruz. O yüzden mesleğimizi bırakmak bugüne kadar istemedim.
Peki, bu meslekte başarılı olmak için hangi derslere ağırlık vermemiz lazım?
Yani aslında her meslekte başarılı olmak için her derste iyi olmak lazım. Çünkü e, dersler bize sadece bir bilgi kazanmıyor. Aynı zamanda beynimizin e, hızlı ve adap, e, hızlı çalışmayı ve her koşullara adapte olmayı öğretiyorlar. Ama tabii ki e, dil öğretmeni e, biri olmak isterse e, yabancı dillere çok önem göstermesi gerekecek.
Bu meslekte başarılı olmak için neler yapmamız lazım?
Bu meslekte başarılı olmak için öncelikle bir insan bence kendine şunu sormalı. Öğrencilerimin başarıları kendi başarıları kadar beni memnun edecek mi? Çünkü öğretmen olmak gerçekten büyük eforsa gerekiyor. Çok büyük sabır gerekiyor.
Ee, ve bir öğretmen eğer yani genç jenerasyonu, genç öğrencileri başarılı görmek isterse bence bu eforsu sarf edebilir. Ama eğer amacı sadece para kazanmaksa bu meslek kesinlikle para için yapılan bir meslek değildir.
Peki öğretmenliğe başlamadan önce keşke daha önce bilseydim dediğiniz bir şeyler var mı?
Öğretmenliğe başlamadan önce keşke öğretmenden ziyade biraz psikolog ve arkadaş da olması gerektiğini bilseydim benim için daha iyi olurdu. Çünkü öğrencilerle zaten temas kurabilmek için sadece ders ve disiplin kurmak yeterince değil. Çok eğlenceli bir dersin olabilir. Çok net disiplini sağlayabilirsin ama hala öğrencilerin kalplerine ulaşamayabilirsin. Burada da işte biraz arkadaş, biraz psikolog, bir yakın davranması gerekiyor.
Bu mesleği yaparken şu anda en büyük problemler nelerdir?
Mesleği yaparken şu an bence en büyük problemi çocukların ilgisizliği. Çünkü artık dünyamız çok dijitale döndü ve insanların, yani öğrencilerin daha doğrusu hiçbir şey efor sarf etmesi istemiyorlar. Yani zaten yapay zekalarımız var. Öğrenciler bu çok belli. Ödevleri yapay zekadan yapıyorlar. Ya da şöyle cevaplarla geliyoruz bazen. Hocam yani ben neden dil öğreneyim ki? Zaten yapay zeka her şeyi çevirebiliyor şu an. Bunu yani yapay zeka tabii ki çok güçlü şimdiki zamanda ama her şey, yani özellikle dilde her şey asla yani olmayacağını anlatmak çok zor.
Mesleği seçmek isteyen gençlere tavsiyeleriniz neler olur?
Öncelikle pes etme diyecektim. Yani çünkü eğer bu mesleği seçtiysen demek ki içinde e, öğretmen olma e, isteğin var. Birine yardımcı olmak istiyorsun ve bu çok güzel bir şey. E, ikinci, gerçekten tüm zorluklarına hazır ol. E, zaten önceki sorulara cevap verirken bunlardan bahsettim. Asla ve asla sadece para olarak düşünme bu mesleği. Çünkü bu mesleğiyle sen evet para tabii ki kazanıyorsun ama ben olsam mesela şöyle derdim. Sen öğrencilerin hayatını değiştirebiliyorsun ve o biraz sana bağlı oluyor. O yüzden paradan ziyade buna odaklanırsan çok belki gerçekten çok insanı çok büyük başarılıya ulaştırabilirsin.
Peki röportajın, röportajınız için teşekkürler.
Rica ederim.